On dört, on dört.
Hepinize merhaba tekrar arkadaşlar.
Ya
Şimdi arkadaşım Ege'yi bekliyorum. Şu an kendisi de Skype'tan ondan bağlıyız. Şimdi onu bekliyorum. Şurada çıkacak. Göstereceğim. Arkadaşlar nerede kaldı bu Ege? Ha bak şu. Bak şu mavili. Şu şu. Şu Ege Kaka yazıyor. Hadi başladık. Arkadaşlar gidiyoruz. İlk önce nereden başlıyoruz? Bu mu? Arkadaşlar gidiyoruz. Bu ne? Oo, bu şey çok iyi. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Ben vardığımda tepede olacağım. Hop. Arkadaşlar ben buraya kadar geldim. Şimdi daha gideceğim. Hop. Arkadaşlar şimdi başka oyuna geçiyoruz. Ee, güzel bir oyun arıyorum.
arkadaşlar.
Ege senden şeye girelim ya. Hani ta e, kazık kayakçılık yaptık ya. O oyun.
Tamam.
Ona girelim. Arkadaşlar kayakçılık ski resort başladım.
Arkadaşlar merhaba, ben de Ege.
Ege bak onun da kanalı var. Açık size söyleyeceğim. Neydi adı? Ege Yıldız.
Ee, yok yok. Ege. Ege evet evet.
Evet, Ege Yıldız kanalının açı açıklamada vardır. Ege bekle, Ege bekle, Ege. Ege lütfen bekle Ege. Lütfen tek gitme.
Ben öyle bir şey yapamıyorum oğlum.
Kardeşim benim. Hadi gidiyoruz. Bekleyelim. Ege yani benim en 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 yakın arkadaşlarımdan. Gerçekten. Ben size söyleyeyim, rezil et.
Teşekkürler.
Ege'yi seviyorum. Çok iyi bir dost değil mi Ege?
Evet.
Şakaları da vardır.
Ömer şimdi yüz, yüz tane kar tanemiz olacak.
Hı hı. Arkadaşlar lütfen ama lütfen like atıp abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın değil mi Ege?
Evet arkadaşlar. Size söylüyorum. Yani ne bileyim. Mesela bir yüz bin like atın.
Evet lütfen. yüz bin like'a, yüz bin aboneye özel yüzümüzü göstereceğiz.
Aynen arkadaşlar. Ömer bu arada ben benim yüz tane kar tanem oldu.
Oo, Ege'nin de yüz bin tane şey varmış. Ege'nin kanalını açıklamalarda koyayım mı Ege?
Efendim?
E, açıklamalara koyayım mı senin kanalını?
Koy.
Güzel, doğru. En iyisini yapacağız arkadaşlar. Yine söylüyorum, lütfen ama lütfen emek veriyoruz. Değil mi Ege? Her gün video atmaya çalışacağız biliyorsunuz. Çok şart.
Böyle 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 Var.
Evet, bizim derslerimiz oluyor.
Ben
Canlı dersler.
derslerimiz bittikten sonra hemen gidiyoruz, oyuna bakıyoruz, oynuyoruz, çekiyoruz.
Evet, size söyleyeceğim. Skype diye bir yer var. Oradan arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Telefonunuz varsa da e, WhatsApp gibi yerlerden konuşun da WhatsApp biraz batmış. Öyle diyorlar.
Evet, öyle diyorlar arkadaşlar, vallahi öyle diyor.
Atla.
Zıpla.
Zıpla. Biz YouTube videosundayız. Sıkmayacağım. Al Ege. Alın şunu. Neyse. Ege durar mısın? Kışkırtma yaptılar bana. Ege neredesin?
Tırmanıyorum tepeye.
Durar mısın? Durur musun? Pardon, durar mısın dedim de dur.
Bu bir şey diyeceğim, ben bu bu var mı?
Ege bekler misin?
Diyorum.
Arkadaşlar ben burada durduruyorum videoyu. Ben tepede olacağım. Arkadaşlar geldik, şu an buradayız. Durun ben de kızağımı çıkarayım. Gidiyoruz. Allah verdi. Gidiyorum. Uuu.
Arkadaşlar ben coştum.